Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Nisan Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Kocaeli'de 10 koşulu bir program var ama Adana'da da 10 koşu var. İkisinde de ilk yarış günü olacak. İkisinde de şart 1 ile başlanıyor. Adana tahminlerini de izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Dileyenler bize katıl üyesi de olabilir. Teşekkürler butonundan destek verebilirler. Başlayalım tahminlere. Şart 1 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum pist yarışı arkadaşlar. İlk yarış 11 adet safkan start alıyor. Burada Kurtel Ekürisi ağırdaşı olan bir isimle başlayacağım. Sinan Özen'le birlikte start alıyor. Turbo Bilgin attı. Yüce Kız arkadaşlar 11 numaralı safkan size önereceğim ilk safkan konumunda. Beraberinde burada Selim Kaya'nın sahibi olduğu bir isim Mehmet Kaya ile birlikte start alacak. Kaya Yürekli Ateş Topu hattına sahip 10 numara Umut Kızı arkadaşlar. Şans vereceğim bir diğer isim konumunda. Burada tabii Kaya ekürisi bayağı farklı isimlerde start alıyor. Bayağı farklı Kaya ekürisinden isimler bulmakta. Tabii bunlar ekürü koşamıyorlar, edemiyorlar çeşitli sebeplerden dolayı, onu belirteyim hani. Yani hepsi aynı değil, onu bilmiş olun. Arkadaşlar burada 11 numarayı yazıyoruz. 10 numarayı yazıyoruz. Bu ikisi kesin. Bu iki atla bırakabilirsiniz. Ama garantiye almak istiyorsanız 2 numara Demir Duran Mustafa Çiçek'le birlikte denenebilir. Demir Döven uçan bir atına sahip bir safkan. Burada yazılabilecek bir isim olarak yine gözüküyor. Bizim buradaki naçizane tavsiyemiz 10 ve 11'i tek bırak, ikisini birlikte bırakmanız yönünde ama isteyenler 2 numara Demir Duran'ı da yazıp 3 atla da garantileyebilirler. İkinci koşu 15 handikap dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1200 kum pist yarışı arkadaşlar. İki yarıştır kazanan bir isim burada Mertcan Çelik'le My Cinnamon start alıyor. İşte ondan sonra 2 numara Straight Storm Mehmet Kaya ile birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Ve 1 numara Adal. Ben bu 3 attan dışarı çıkacağını zannetmiyorum galibiyetin. Bu yüzden burada sizlere arkadaşlar bu 3 atı birlikte yazmanızı tavsiye ediyorum. 1, 2, 3 diyorum ben buraya. Yani 1, 2, 3 yazarsak bence bu kupon burada işler gayet rahat bir şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Tabi 8 at var, daha az at yazmak gibi bir düşünceniz olursa şayet o zaman bu 3 attan ikisini seçer veya işte risk alıp belki bir tanesini tek atabilirsiniz. Yani bunlar hep oyun ihtimalleri olarak gözüküyorlar. Geçelim 3. koşu. Şart 1 yine arkadaşlar. 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum pist yarışı. Bu koşuda arkadaşlar Kaya ekürisi iki farklı ekürü olarak start alıyor gördüğümüz kadarıyla. Bunun haricinde burada yine Kurtar ekürüsünün ahırdaşı olan bir isim bulunmakta. Son silah 3 numara. Biz 3 numarayla başlayacağız arkadaşlar oyunumuza. Daha sonra burada sizlere ekürü olan safkanlardan Kayaların Kraliçesini önereceğiz. 8 numara Mehmet Kaya ile birlikte izleyeceğimiz safkan, bu yarışta şans veriyoruz bu ismi arkadaşlar. 3 numara ve 8 numara önceliğimiz konumunda ama beraberinde 2 numaralı safkanı size arkadaşlar Hilal zamanında öneriyorum bu yarış için. Yani 2, 3, 8, 3 safkanlı bir önerim bulunmakta diyebilirim.
Dördüncü koşuya geçelim. 15 handikap dişi 4 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı 10 safkan start alacak arkadaşlar bu koşuda. Biz 10 safkan içerisinde bir safkanı favori gördük ve size bu yarışta tek veriyorum. 1 numara Gideros. Tolga Yıldız biniyor. 8 gün evvel ikincilik elde etti. Bediz Defos 8 gün evvel 3. kalmıştı. Bu yarışta ben 1 numara Gideros'un kazanacağı kanaatindeyim. Bu mesafede, bu pistte olmasa da daha evvel 1.39'u var. Ve Kaysberg temsilcisi bir safkan, şans verilmesi en muhtemel, en iyi durumda düşündüğümüz isim konumunda bu yarış için arkadaşlar 1 numara Gideros diyorum. Size tek olarak veriyorum. Beşinci koşuya gelelim. Şart 4 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak 9 adet safkan bulunmakta. Biz 9 safkan içerisinde 1 numarayla başlayacağız. Plus Ultra Mehmet Kaya biniyor. 12 gün evvel 4. olan, daha evvelki iki yarışın ikinci bitiren safkan bu yarış için şans vereceğimiz ilk isim konumunda diyebilirim. Daha sonra 19 gün evvel ikincilik elde eden bir isim Eray Çizik'le birlikte Apranti ile burada 3 numara Yalan Dünya diyoruz. Peşine 12 gün evvel ikinci olan The Life King Cemal Paso ile birlikte 2 numara diyoruz. Daha sonra Kadir Tokaçoğlu ile 4 numara Fire of Glory diyoruz arkadaşlar. 5. bir at isteyenlere de burada arkadaşlar Ali Yıldız'la birlikte Sesto Elemento 6 numarayı öneriyoruz. Burada Mustafa Çiçek'i önermeyeceğiz arkadaşlar. Sano'da Hawk birazcık yani bu grupta grup sert gibi geldi ona, ben öyle değerlendirdim. Yine Metin Ahmedi ile birlikte Another Place için de biraz sert gözüküyor burası. Bizim buradaki önerimiz, sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. 1, 3, 2, 4, 6 şeklinde bir sıralama veriyorum. Hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Ama verdiğimiz sıralamadan burada istediğiniz kadar at yazabileceğinizi de belirtmek istiyorum. Özellikle burada tabii en baş at diyebileceğimiz isim bence 1 numara ve 2 numaradır. Onu da tekrardan belirtmiş olayım. Tabii zaten handikap puanları vesaire de bu gözüküyor diyebiliriz. Altıncı koşuya geçelim. Şart 1 bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum pisti arkadaşlar. Yine ilk kez start alacak olan 12 adet safkan bir arada izleyeceğiz arkadaşlar. Burada sizlere Serhan Tay Turbo hattıyla 12 numara Nezengül'le başlayacağım. Bir dişi safkan Mustafa Çiçek'le birlikte bu yarışta size ilk önerim konumunda diyebilirim arkadaşlar. Bunun haricinde Mehmet Kaya ile birlikte Kaya Yürekli ve Caman hattına sahip ki anne tarafı Fransız orijinli, yabancı orijin Cidalı Kenan 3 numarayı öneriyorum. Mehmet Kaya ile birlikte arkadaşlar bu safkana dikkat edelim. 3 numara bu yarışta iyi bir performans seyrettirebilir bize. Bunun haricinde zaten 12 numarayı önermiştik sizlere. 12 ve 3'ü önerdik. Bir de arkadaşlar bir diğer safkan size burada önerim olacak olan isim. Burada Gülbeşir Odinan hattına sahip 5 numara Kral ve ben Tolga Yıldız'la birlikte diğer önerim olacaktır. Yani 3, 5, 12 şeklinde 3 at öneriyoruz diyebilirim arkadaşlar kısaca.
7. koşuya geçelim. Şart 2 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak 9 adet safkan bulunmakta. Poker Face uzun bir aranın ardından start alıp 8 gün evvel bir 7. elde etti. Şimdi bu yarışta nasıl koşar? Onun performansını açıkçası burada merak ediyorum ve bekliyorum açıkçası bu atın iyi bir yarış çıkarmasını. Burada arkadaşlar favorim Poker Face 5 numara olacak. Yanına Cemal Paso ile 3 numara Atiba ve 1 numara Kayıbey'i Berkan Çığla ile birlikte önerilerimiz içerisinde bulunuyor. Yani burada 5 numara isteyene alternatif tektir ama dileyenler buraya at ilave edip 3 ve 1'i de yazıp garantiye de gidebilirler arkadaşlar. 8. koşuya geçelim. Şart 5 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. 9 adet safkan bir arada start alacak burada. Bu 9 safkan içerisinde arkadaşlar performans olarak baktığımızda birkaç ismin birazcık öne çıktığını söyleyebiliriz. Kimler mesela bunlar? Örneğin burada 1 numara Gürobası, 2 numara Mahirini, bir de arkadaşlar Ekürler dikkat çekiyorlar diyebiliriz. Ben bu yarışta arkadaşlar bir hafta evvel burada ikincilik elde eden mesela Mahirini var. İşte bir hafta evvel yine koşan dördüncü olan Uçan Kafkaslı, Sultan Beşir vesaire 4 gün evvel dördüncülük elde etmişti. Ben bu yarışta arkadaşlar açıkçası Çetin Can Polat'la birlikte bir numara Gürobası'na güveniyorum. Yüksek handikapıyla, tecrübesiyle Ayabakan Tamerinoğlu attı. Aprantisi de iyi bir apranti. 4 gün evvel dördüncülük elde etti. Ben Gürobası'nın burada kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden bir numarayı favori olarak belirtiyorum. Yanına da 2 ve 3'ü arkadaşlar size veriyorum. Burada 1, 2, 3 diyoruz. 9. koşuya geçelim. 14 handikap 4 yukarı Araplar 1800 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada 13 adet safkan start alacak. Bu 13 safkan içerisinde baktığımızda arkadaşlar dikkatimizi çekmesi gereken bir safkan var. O da arkadaşlar Bekir Mert Mırık'la birlikte start alacak olan dış start tercihiyle en dış kulvarı da kapmış bir isim. Yarımada 4 numara 8 gün evvel son yarış kazandı. Ben de burada açıkçası geçilmeyeceğini düşünüyorum. Yine yarış kazanması çok muhtemel gözüküyor. 4 numara Yarımada'yı sizde tek olarak veriyorum arkadaşlar. Alternatif tekimiz vardı. İsteyen orayı değerlendirebilir. Biz burada Yarımada'yı tek görüyoruz. Rakip olabilecek safkan 2 numara Ragnar var. Onu sıralı ikili için 4 arkası 2 diyorum. Burada onu da belirteyim. Yani bu yarış için genel kanaatim, yorumum bu şekilde arkadaşlar. 4 numara Yarımada'nın kazanmasını bekliyorum bu yarışı. 10. ve sonuncu koşuya gelelim. 4 yukarı İngilizler 14 handikap 1900 metre arkadaşlar. Kum pist yarışı yine bildiğiniz üzere. 16 safkan var burada arkadaşlar. Biz burada Kurtel Ekürisi'nin ağırdaşı olan bir safkanla başlayacağız. 12 gün evvel 3. olan Never Alone. Burada Mahmut Turan'la birlikte izleyeceğimiz safkan ilk olarak size önereceğimiz safkandır. İki yarıştır kötü gelse de Warrior Justin Kadir Tokaçoğlu ile birlikte şans veriyorum ben burada. Daha sonra arkadaşlar burada Bakırcı 7 numara 12 gün evvel 3. oldu. Bir diğer şans vereceğim safkan konumunda olduğunu belirtmek istiyorum.
Bunların haricinde burada önerebileceğim sizlere doğrudan bir isim bulunmamakta. Bence çok da büyük bir sürpriz gelecek bir yarışta değil. Yani sanki olabilecekmiş gibi gözüküyor, farkındayım ama o kadar da büyük sürpriz gelmez. O yüzden burada bu 3 atla geçebileceğimizi düşünüyorum. Bu 3 attan birisi kazanır diye tahmin ediyorum. 3, 5, 7, 3 safkanlı bir oyun önerim var. Genişletmek isteyenler için hadi ben yine 2 tane daha at yine seçtim arkadaşlar. Onu belirteyim, o atları da söyleyeceğim. 8 numara Germuş Kızı. Hani o olur da o at bir sürpriz yaparsa veya burada Just Condor 14 numara arkadaşlar. Potansiyel olarak 8 ve 14'ü de sürpriz olarak değerlendiriyoruz. Bu video bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. İzlemek isterseniz Adana tahminlerini izleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.